Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Osman. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün Pixel. Bugün saat dokuzu kırkta çekiyorum. Bugün e, burada bayağı iyi silahlar var. Ben bu e, bakın yirmi üçüncü leveliye gelmiştik. yirmi ikilik şu an yirmi üç. Bunlar bunu yirmi dördüncü levelde güçlendirebiliriz. Bu ya bunu kısa sürede güncel güçlendirdim. Şimdi öncelikle neye gelelim? Yine efsane silah almam lazım. Bakın efsane silah alacağım süresi olmadan. Bu efsane geç silah alacağım. Şimdi öncelikle bakalım sandıkta ne çıkacak. İnşallah güzel bir şey çıkar. Çıkarsa sevinirim. Lütfen güzel bir şey çıksın. Güzel bir şey çıksın. Şu anda ya para çıktı ama güzel. Parayı biriktirdik. Sandıkta para çıktı. Bu zaman çıkmıyor ya. Ben şimdi uzandan video atıyorum ya. Çünkü derslerim oluyor. Yani derslerden dolayı çünkü yani biz de derslerden dolayı çok video atamıyoruz yani dört gündür. Yani ders oluyor, çok ders oluyor çünkü ders diye video da atamıyoruz. Yani şimdi tatil artık tatil olduğu için çok video atacağız. Bakın gelelim şimdi oyunumuzu oynayalım bakın. Şimdi biz ne oynayalım? Okulda savaş yapalım. Okula girelim. Okul okula girelim. Okula okula. Şimdi biz okula girelim da biz bu evet bayağı güçlüyüz inşallah. Bakın. Onları geberteceğim lan buraya. Evet adamı geberttim. Şimdi bu da aa beni öldürecek. O adam öldürdü beni. Şu anda şunu kullan inşallah güzel bir ya evet güzel sarı çıktı. Sarı renk. Evet adamları çok yakınlaşınca geliyor. Adamları çok uzaktan yapınca yani kırmızı çıkıyor yani. <clears throat> Ya oğlum adam beni öldürdü. Şimdi onları öldüreceğiz ama bu adamlar çok güçlü. Aa ben öldürdüm yanlışlıkla kendimi öldürdüm. Bir daha kendimi öldürmeyeceğim ama biraz zor. Oğlum kaç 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 şimdi. Ya okulda bir savaş yapacağız da biz. Oğlum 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 buraya. Gel lan buraya. Adam bir öldürdü. Sen oğlum adamı öldürmek biraz zor ya. Bu adamlar hep çok güçlü. Bu adam okulda savaş yapıyoruz ama adamlar çok güçlü. Güçsüz bir adam yok mu lan? Güçsüz bir adam yok. En iyisi o şu silahla öldüreceğim bu adamı, bakın bunu öldürüyorum abi. Beni öldürüyor öyle öyle adamı. Hiçbir şey vermedi biz. Savaşımıza devam edelim. Şu anda iki yüz yirmi level dört yüz yirmiye geldik. dört yüz yirmi dördüncü levele gireceğiz. Evet, pikselle oynuyorum. Tıt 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 buraya. Oğlum adam yine evet kırk kaldı kırk kırk kırk.
Oğlum, oğlum kimsin lan sen, kimsin? Kimsin? Kimsin lan sen, kimsin? Oğlum ben de ben de benim şeyim var oğlum, bir de dur. Adamı geberteceğim de adamı ge ölmüyor. Abi öldüm, beni öldürdü. Şimdi adamları geberteceğiz. Adamlar düştü, bazıları gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, öleceksin oğlum, öleceksin. Adam çok güçlü. Bu adam gerçekten çok güçlü ya. Öldürmek gerçekten çok zor. Evet. Daha büyük kuvvetlisini yapacağız ama bunlar çok zor. Ana ana geliyor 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 velet. Kimsin beni öldürüyorsun? Kimsin? Öldürdüm ben adamı. Kimsin? Hakan silahı, Hakan silahı da beni öldürdü. Şimdi adamlar Furkan kur. Ya kırmızı çıktı ya, ben uyandığına yakın kurdum. Kırmızı çıktı. Şimdi onu kır buraya. Maskeli. Adam maske takmış. La, lan buraya. Gel buraya. Oğlum seni öldürelim ben. Anam aha üç. Evet, son iki dakika iki dakika. Biz savaşacağız ama şunları gebertin. Gebert. Geber öl. Şimdi adamları böyle sal salacağız. Şu E, E harfiyle adam oynamış buraya. Gel ölün. Öl. beş kupa alacağım. Kesin beş. Lan kim yapıyor lan bu Allah. Adam bir havayı uçuruyor. Gerçekten hiç ödül alamıyoruz ya. Yani geberiyorsunuz oğlum. Şimdi adamları öldüreceğiz ama. Dur. Bokma atalım lan. Evet. Attı şu. Evet, sarı çıktı be, güzel. yüz tane ödül aldım. Um, um, um. Abi kendimi öldürdüm sandım ben de ya. Aman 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 aman. Sakın Hakan silahsa öldürüyorsun. Çiz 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 çiz. Gel buraya. İyi öldürdük bak ha. O bunda birileri var mı? Aha var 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 geliyor. Oğlum sensin ha. Şu tuvalet. Burada okulda tuvalet bile var ya. Öldürdüm. Öldürdüm işte seni. Ben öldürürüm seni oğlum. Benden kaçamazsınız oğlum. Evet öldürdüm öldürdüm, bayağı iyiyim ha. Bayağı iyiyim sizden. sekiz yüz yirmi inşallah beş kupa vermez. Adamları öldürüyoruz. Evet. Kendi köpeğini de öldüreyim. Gel buraya. Evet. Şuna pulka kur. Abi bayağı başarılıyız ya. Oğlum bayağı abi adam gibi kupa kasıyoruz. Oğlum adam kayboldu. Çok oğlum siz kimsin, beni öldürüyor. Abi adam beni öldürdü. O kendisi ölmüş, birileri onu öldürmüş. Gel buraya. Oğlum Hakan silahını kim öldürüyorsun? Öldürdü onu öldürdü. Ana nasıl adam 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 beni öldürdü. Adamın bir tane kuvvetli silah var oğlum. Seni de geberttim ben. Son elli saniye. Bir, bir yere ulaşacak yeter. Bir ulaşacak yeter. Yani öldür. Ben ne ki ne yapacağımı bilmiyorum. Şu, ya oğlum size bir şey mi diyorum ama niye kötü yerden çıkıyor? Oğlum gel buraya. Öleceksin. Öyle ya. Kim onu öldürdü? O.
Evet, Hakan'ın silahını öldüreceği. Hakan silahı. Bakın Hakan silahı şu Hakan silahı. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya, öldüreceğim seni. Kimsin lan sen? Kimsin? Kimsin oğlum sen? Öldürdüm lan seni. Burada da birileri varsa öldürürüz. Şu anda adamları ciddi vuracağım ama. Orada lan, ha burada lan. Oğlum sizsiniz. Kimsiniz oğlum? Abi yine kırmızı çıktı. Buraya roket de işe yaramıyor ya bu arada. yirmi otuz iki tane ödül verdi, kazandık. İnşallah güzeldir. Evet, on beş tane level aldık. Okulda büyük bir savaş yapıyor okulda. Benden kaçamazsınız oğlum. E de şimdi biz savaşacağız da böyle leveli yok. Dur şimdi dur, dur, dur. Burada birileri kaçma çıksın, şimdi ne yapacağım ben? Yo yo niye kullandım ya? Evet. Neyse biz. Bu arada bu can kendi kendine doluyor. Yani böyle yapmıyorlardı. Yerde kendi kendine doluyor. Bak böyle sinirli şart da yapabilirsiniz millete. Önce yok burada. Gelin şimdi gidelim. Burada kimse yok. Evet, kimse gelmiyor. Var ama şimdi biz de okullu bir gel savaş yapacağız okul. Burada birileri de defteri. Abi sana ses geliyor. Abi bir ses geliyor da bir yerden ses geldi. Şuradan geldi oğlum. Siz var ya siz. Lan şimdi öldüreceğim. Lan üstte iki dakika geliyor oğlum, manyak neredesiniz? Oğlum gitti işler. Oğlum burada kaç, bu kolay vin vin sesi geliyor. Kaç. Çok büyük sesler var burada. Ne ha ha sesleri geliyor. Aha gördüm, aha gördüm, aha gördüm. Aha gördüm seni, aha gördüm seni. Gel lan buraya. Oğlum çok işte girmemiş ki. O yüzden böyle kişiler var. Aha burada, aha burada. Nerede, neredesin lan, neredesin? Beni öldür. Oh seni, oh seni. Geberttim işte bu diyorsun. Adamı öldürdüm daha öldürdüm. Beni çarpıcı öldürdü velet. Ya biz oğlum bu ne havlu uçuyor, okul terse dönmüş böyle. Okul terse dönmüş. Ne adamları böyle öldüreceğiz ama bu adam kaçıyor biz. Ama lan sen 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 kimsin? Kimsin de beni öldürüyorsun? Nereden kaçacaksın? Kaçmış bir yerlerden. Aha burada. Aha burada. Aha burada. Aha burada. Öldürdüm seni, öldürdüm. Geberttim o adamı. Aha buradasın. Aha burada. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Seni de öldüremezsin. Ya oğlum bunu köşede bir arada tutacağım seni. Geberteceğim o velet. Geberteceğim aha orada velet. Velet. Öldürdüm seni velet. İşte böyle öldürürüm aldım. Orada böyle bir sürü kişi yok ya, bu tek bu adam var. Şimdi bir adam aha orada geliyor, geliyor geliyor. Kimsin? Kimsin lan sen? Kimsin? Kimsin lan sen? Kimsin? Oğlum yine de o velet. Adam gibi geliyor bizde. Adam gibi savaşıyoruz oğlum. Patlatacağım ama öf. Ya buraya patlıyor. Burada dönen şey var. Burada dönüyor.
Ama videomuzu bitireceğiz daha. Arkadaş, arkadaşlar şimdi öncelikle videomuza devam edeceğiz şimdi sizlerle birlikte. Bu adamlar nerede bu adam? Aa, kaç. Şu an bu adam nereye gitti anlamıyorum. Neredesin oğlum sen? Orayı söyle, neredesin? Gitmiş bir yerlere. Yani böyle gitmiş. Nerede gitti oğlum bu adam ya? Ya az önce buradaydı bu adam. Ne Allah'ım. Sen gel lan buraya. Benden kaçacaksın sanma oğlum. Gerçekten iyi savaş savaş yapıyoruz da. Ya silah olsa videosunun en efsanesini çekeceğim. Oğlum geberttik yani. Yani burada son kırk saniye. Bunu niye koydunuz anlamıyorum. Hı. Şimdi adam gibi sizi öldüreceğim oğlum. Aa, nerede bu adam? Ne sesler, sesler geliyor. Bir yerlerden sesler geliyor. Aha, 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 kaçıyor, aha kaçıyor. Buraya gel. Buraya gel oğlum. Buraya gel. Buraya gel oğlum. Burada bilgisayar var, monitör. Oğlum gel. Gel lan buraya. Köpeğinizi geberteceğim. Köpeğinizi geberteceğim. Kaçıyor velet benden. O velet benden. Allah oğlum buraya. Tıt tıt tıt. Bitiyor. Süre bitiyor. Siz kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin oğlum? O adam bile öldürdü. Ama inşallah beş almamışsın. beş aldıysak ölür. Yes, kırk dört almışız bak. kırk dört almışız, güzel. Ya çok iyi bir savaşçıyız ya. Hiç ölmedik hep. Şu anda videodan biz videomuzu bitireceğiz. Reklam çıkmazsa inşallah burada çok çıkıyor, reklam çıkmadı. Güzel. Ve çıkacak sandım. Evet. Bakalım buradan ne çıkacak? Bundan on tane harcadım. altı tane kaldı. yüz yedi yok ne çıkacak? İnşallah güzel bir şey çıkar. Lütfen güzel bir şey çıksın. Ya abi yine bir şey çıktı. Yine krize çıktı. Ne yapacağım anlamıyorum. Süresi dolacak zaten. Biz orada tam bize de şu almışız ama. Bu arada bizi takip edin. Oo, iki yüz on. Yeee, bak bak bak. Parayı da aldık, kartı da aldık, kartları da aldık. Ya buradan pistten sandık çıkacak arıyorum. Yok abi de bir, bir, üç tane daha lazım demek. Evet şu anda bayağı iyi bir savaşçıyız ya. Gerçekten çok iyi bir savaşçıyız. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Bugün videomuz bu kadardı. Yani videomuzun sonuna gelin. Hadi videomuzu siz de tıklayın. Tıkla tıkla sözü tıkla tıkla. Videomuzu siz de tıkla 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 tıkla.